Evet.
Merhaba sevgili dostlar. 10 aydır beklediğimiz karavanı almaya gidiyoruz. Şu an Dacia Duster'ın içindeyiz. Videoyu başlatmayı unutmuşum az önce. İçinden çekeyim dedim size. Bolu'dan çıktık. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Ankara Kahramankazan'a gideceğiz. Ankara'nın girişinde hemen solda Başkent Karavan'ın fabrikası var. Ben tahminen 10 aydır sıra bekliyorum. En sonunda sıra gelebildi. Artık karavanım tamamlanmış, gelip alabilirsiniz dediler. Orada da Eray Bey ile irtibattayız. Eray Bey aradı. Çok ilgili alakalılar. Fiyat performans konusunda da Başkent Karavan'ı seviyorum ben. Şu an biraderle birlikte yoldayız. Gidiyoruz. Gelirken de o sürecek. Benim romork tecrübem olmadığı için çok da trafiğe çıkmadım. Bunu Bolu'da yavaş yavaş kazanacağım Allah'ın izniyle inşallah. Duster'ın çeki demiri var. Arkasına takıp geleceğiz. Ankara'da görüşmek üzere sevgili dostlar, Kazan'da. Evet sevgili dostlar, Kocalar tesislerindeyiz. Bu Kocalar 2. Ankara'ya çok az bir şey kaldı. 130 kilometre geldik. Birader de burada. Şimdi direksiyona o geçecek. Ben yoruldum artık. Tesis de burası. Bu Kocalar tesisleri ama ikincisi bu. 130 kilometre yol geldik. Ankara'ya az bir şey kaldı. Birazdan Kazan'a, Başkent Karavan'a geçeceğiz. Çeki demirine karavanı takacağız. Hera 380. Ondan sonra geleceğiz. Orada ben zaten Başkent Karavan'da yine videonun devamı yapacağım. Evet sevgili dostlar. Artık direksiyonda değilim. Direksiyonu biradere bıraktım. 150 kilometre falan geldik. Hikayeyi herhalde tekrar bir daha anlatayım. Ben karavanı alalı 10 ay falan oldu. Deprem oldu, pandemi oldu, çok fazla sıra oldu. Haliyle beklemek zorunda kaldık. Yani siz de şu an başvursanız ne kadar beklersiniz, hangi karavan için ne kadar süre var bilmiyorum. Onu gittiğinizde görüşürsünüz ama hemen teslim veremeyebiliyorlar. Piyasa şu an biraz yavaş gerçi. Belki işler değişmiştir, onu da bilemem ama ben aldığımda 10 aylık bir süre tanıdılar. Bekle bekle 10 ayı da doldurduk. Fiyat performans konusunda ben Başkent Karavan'ı seviyorum. Şu an Hera 380'in boş teslim fiyatı 225 milyar. Fiyat ne kadar diye merak ederseniz. İnternette var zaten. Hera Başkent Karavan fiyatları saklamıyor sevgili dostlar. Yani illa arayın bizi diye bir şey yok. Başkentkaravan.com diye girin. Ares'in fiyatı da var. Hera'nın fiyatı da var. İşte Pixel'in fiyatı da var. Hepsinin fiyatı internette var. Ekstra bir şey almak isterseniz üzerine işte sineklik gibi, güneş enerjisi gibi, tuvalet gibi onları ekstra ekletiyorsunuz. Standart donanımda da neler olduğu yazıyor. Fiyat performans konusunda da ben Başkent Karavan'ı işin açıkçası seviyorum. Facebook'tan da sayfalarını takip ediyorum. İnşallah işte bugün teslim alacağız. Kış sezonunda çok kullanamasak da yazın kullanıp yine deneyimlerimizi, tecrübemizi paylaşacağız. Şimdi az bir yolumuz kaldı. Tahminen işte 20-25 kilometrelik bir yolumuz var. Burası Kahramankazan'da. Ankara'ya girmiyorsunuz. Ankara'ya bir 10 kilometre, 15 kilometre kala sağdan Kazan'a giriyorsunuz. Kazan'ın sanayi bölgesinde Başkent Karavan'ın fabrikası. Şimdi oradan tekrardan ben size yine çekim yapacağım. Görüşmek üzere. Çok az bir yolumuz kaldı şu an.
Evet sevgili dostlarım, Kazan Sanayisi'ne girdik herhalde. Kazan Sanayisi burası, tam bilmiyorum. Başkent Karavan gördüğünüz gibi Oyak Çimento'nun yan tarafında hemen. Oyak Çimento'yu görüyorsanız Başkent Karavan'da görüyor olmalısınız. Biz de geldik şimdi, varmak üzereyiz. Birazdan Hera'mızı da alacağız. Kullanımını da Eray Bey'den öğreniriz. Herhalde kendisi vardır diye düşünüyorum. Sonra yola çıkacağız Bolu'ya doğru. Başkent Karavan'ın fabrikası burası. Biraderim şuralara bir yere park et. Kapıya yakın da olabilir. Şuralara da olabilir.
Şuraya durayım mı şu sağ ya da
Ha dur dur, fark etmez ya. Sen park, şunun yanına gir şuraya.
aynen şöyle yapayım.
Gir gir, biz zaten karavan alıp çıkacağız ya. Bak Ares'ler üretilmiş, hazır bekliyor, gördün mü? Sevgili dostlar, Başkent Karavan'dan çıktık. Eray Bey'in yanından ayrıldık. Bizim karavan önde. Sohbetimizi ettik. Biladere de Ares 310 baktık. Başkent Karavan'dan ayrılıyoruz şimdi. Aracımızın yanına doğru yanaşalım. Bir göstereyim size. Birazdan da yola çıkacağız. Bayağı uzun oldu. Ben bunu nasıl süreceğim bilmiyorum. Şimdi ben süremeyeceğim tabii. Birader sürecek de. İnşallah sürerim herhalde.